Bir arkadaşım çevresinde insanlar olsa da hep yalnız hissediyor. Sanki kimse onu gerçekten anlamıyor. Bu his geçici midir yoksa ciddi bir şey mi?
Bunu söyleyen arkadaşını aslında daha fazla dinlemek isterdim. Hangi zamanlarda bunu daha yoğun bir şekilde hissediyor? Bu hayatının her alanına yayılmış bir şey mi? Bunu bilmek çok önemli olurdu. Çünkü arkadaşının yaşadığı durum eğer çok yaygın olarak hissettiği, hemen her durumda hissettiği bir şeyse biz bunu çoğunlukla erken çocukluk dönemi ilişki kurma biçimiyle uzantılı olarak insanların hayatında daha çok görürüz. Böyle durumlar tabii ki yıllar içerisinde daha sağlıklı bağların kurulması, yakın ilişkilerin kurulmasıyla onarılabileceği gibi işi şansa bırakmak da çok doğru bir yaklaşım olmaz. Yine söylüyorum, biz uzmanlar bugünler için varız. Bir psikoterapi süreci gerçekten arkadaşının bu sürecin içerisinden çıkabilmesi ve daha depresif bir yere doğru yolunun düşmemesi için çok faydalı olacaktır.